Herkese merhaba arkadaşlar. Space Marshals iki oyununun üçüncü bölümüyle sizlerle birlikteyim. Bir taraftan oyun açılı dursun, ben de bir taraftan e, hikayeyi tekrar hatırlatayım. Kaçıranlar veya eski bölümleri izlemeyenler için. E, biz uzay görevlileriyiz. Bir muhtemelen özel bir uzay gemisinden bahsediyoruz. Özel bir uzay gemisinde e, silahlı bir görevliyiz. Uzay gemimiz korsanlar tarafından saldırıya uğradı. Bizim için değerli olan hafıza bankası denilen bir şeyi çaldılar. Şimdi biz bu arkadaşların peşinden gidiyoruz. Ee, en son bir görevde işte bazı bossları yendik. Şimdi arkasından işte belli bir konuşma bölümüne girmiştik. Doğrudan oyun da oradan açıldı zaten. Ee, şu anki durumda bir işte terk edilmiş muhtemelen bir eski maden gezegenine indik ve e, bizi soyan korsanların e, peşinden gidiyoruz. Bazılarını öldürdük. İşte seviye seviye, işte yok ekip başkanıymış, yok bilmem neymiş. Öldür öldüre ilerliyoruz. Amacımız ne? Bu hafıza bankalarını almak ve aynı zamanda bir taraftan kendimizi de korumaya çalışıyoruz. Aşağı yukarı dört kişiyiz herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Yapay zekamız var, ana karakter var Burton. E, bu arkadaşımız şef mühendis. E, bir tane de pilotumuz var. E, şimdi bakalım konuşma nereye doğru gidiyor. E, diyor ki e, bu yakaladığımız arkadaşa, bu, bu boss'tu. E, senin eşyaların arasında e, Tami'nin hafıza bankalarından bir tanesini e, kurtardık. Gerisi nerede? E, beni asla çözemeyeceksiniz. Yani şey anlamında, konuşmada çözülmedim anlamında. E, ben demir dudaklıyım ve onları çok sağlam bir şekilde kaynattım gibi bir şey diyordu ki. Sonra aa ben neredeyim? <gasps> İşte dedi. Sonra kimse de Grog diye bir şey var mı dedi. Grog ne olduğunu bilmiyorum. Çok önemli değil. E, Tami bu yapay zeka arkadaşımız dedi ki ya böyle hiçbir yere varamıyoruz. Neler yapabiliriz? Seçeneklerimiz neler dedi. Tamam tamam. E, sert oynadığınızı gördüm dedi. Herhalde bir taviz verecek. Tamam, dökülsen iyi edersin. Bana ee, bir yani premium grog diye bir şey istiyor. Muhtemelen grog bir içki. Sesi de hıçkırık olduğunu düşünürsek muhtemelen içki. Ee, eğer şey yaparsanız hafıza bankalarının gerisinin nerede olduğunu söylerim diyor. Bir e, fıçı premium grog bulacakmışız. Tamam. E, şimdi hemen görevimize gidelim. Bekle dedi. E, şehirde iletişim kaybolmuş.
Hmm. Ee, şey, e, şehir son e, tedariği getiren, bu içkinin son seferini getiren e, araçla te- şeyini, iletişimini kaybetmiş. E, hiç gelmemiş. Beni detaylara boğma dedi. Bir şekilde bulacağız demek ki. Şimdi silahlarımız full mü? Silahlarımız full. Kıyafetlerimizi zaten geçen bölümün sonunda değiştirmiştik diye hatırlıyorum ama çok hızlı bir bakayım. Aynen, yeni kıyafetimizi giymişiz. Tamam, göreve gidebiliriz. Tabii göreve gidiş şekli de güzel bence. Yani hani biz burada böyle... Hmm. Bakın almadık Corvi tek tokenları. Buralarda bir şey oluyormuş. Neyse, önemli değil. Alırız bundan sonraki görevlerde. Hemen göreve gidelim. Ee, şimdi görevlerine geldik. Arada küçük bir ses atlaması görebilirsiniz. Arada reklam girdi arkadaşlar. Onu keseceğim. Bazen e, yani reklam beklenmedik olduğu, olduğu için tam istediğim yerden kesemeyebiliyorum. Şimdi şuradan haritaya bakalım. Bu sefer haritaya bakarak ilerleyelim diyecektim. Haritada da çok bir şey yok zaten. Önümüzde hedef var. Oraya doğru ilerleyeceğiz. Tamam. Ben bir çökeyim. Burada düşman var çünkü. Şurada gördüm bir tane kırmızı. Heh. Marshall dedi. We are on, e, atak saldırı altındayız. Lütfen bize yardım et. E, yolun açılması lazım ki geçebilelim dedi. Ben de bu yüzden geldim. Her şey güzel olacak. Sadece biraz yani arkada bekleyin. Ha, işi bana bırakın demeye getiriyor. Şurada vagonun yanında da dinamit varmış. Ona erişebilsen aslında diyor. Tamam mı? Olayımız çok belli. Dinamiti bulacağız. Yolu açacağız. Şu arkadaş bir arkasını dönseydi. Evet arkadaşlar, araya bir reklam girdi. Çok bir şey olmadı. Ee, yine bir kat daha atmak zorunda kaldım. Ee, bir tane şey vardı. Ee, düşman vardı yanımda. Onu öldürdüm sadece. Şimdi devam ediyorum. Bu arkadaş ne acaba? Bu yenilir içilir bir şey mi değilmiş? Ya şurayı açmam lazım. Burayı açmak için şuraya vurmak lazım. Bir eğilelim. Oo, taramalı tüfek var ha. Onlar başa bela oluyor. Tamam, şunu öldürdükten sonra olması iyi oldu. Silence is golden dedi. Hmm. Bunun şöyle bir şeyi var. Durmayacağız mecbur. Canımız bayağı azaldı ya. Üf.
Bak bu arkadaş bela belli ki. Of. Ya öldük ya. Restart mission diyorum çünkü öbür türlü uzun bir... Ya bu oyundaki reklamlar biraz can sıktı da arkadaşlar, öldük. Şunu oradan sonrayı bağladım şimdi buraya tekrar. Tamam, bu arkadaşla konuşmaları bildik zaten, biliyoruz. Sinek modda gideceğim. Rehinini ele geçireceğim, o kadar. Şeye çok takılmayın tabii böyle oyunlarda. Ulan görüş açısının içinde sayılırım aslında, önündeyim yani. Öyle bir şey yok. Öyle bir mekanik yok biliyorsunuz. Kırmızı çizginin içinde misin değil misin arkadaş? Mekanik bu kadar. Şimdi ben bu arkadaşı arkadan lan dönmeden yakalayabilirsem. Çünkü pata pata da biraz kalabalık oluyorlar ve... Tamam, şunu da öldürelim. Hadi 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 hadi. Aslında bu tarafa doğru gitmeyecektim ama. Öyle yok ya. Lan bomba patlayacak lan. Hadi. Hadi bir daha. Sesini biraz kısayım. Oo, bayağı açmışım ya arkadaşlar. Sesi kıstım. Hemen hızlı hızlı bir daha. Bu sefer yapacağız. Ama bak sneak moddan kay geç, şey, vazgeçmememiz lazım. Bir, şu haritayı ya sağdan sağdan gideceğiz abi. Niye sola gidiyoruz değil mi? Oo, oo, oo. Allah'tan kafası çok çalışan bir arkadaşa benzemiyor. Şu şarjörü yenileyelim. Şuradan sağa gidiş kapalıydı gerçi değil mi? Oo, bu beni yakalarsa canım sıkılacak işte. Evet, bu beni yakaladı. Şunu şuradan önce öldüreyim. Ve tekrar şey olmasın, peşime dolaşmasın. Bu tarafa doğru gidelim şimdi. Hmm. Bu şeymiş ya arkadaşlar. Makinalı tüfek değilmiş ya. Sniper'ın kendisiymiş. Bayağı alert'e sokmuşuz aslında orayı. Yani makinalı tüfek değil derken otomatik değilmiş yani. Bu arkadaş uyuyor şimdi. Bunu o zamana kadar öldürürüz dedim, öldüremedim. E gene öldük. Allah Allah. Ya burayı nasıl öldüreceğiz o zaman ya? Hadi bakalım. Hadi lan oradan. Şerefsiz seni.
Offense ya. Bu sefer de offense deneyeceğim arkadaşlar. Sneak minik olmuyor bu iş. Onlar beni öldüreceğine ben onları öldüreceğim. Hadi bakalım. Ya bu arada inşallah bunların... Oo bak bu arkadaşın canı falan bela ha. Tamam işte. Abi nasıl vurdun tekte, full canlıydım ya. Of. Hadi bakalım bir daha. <laughs> Bu easy modda mı oynasaydık oyunu? Ne yapsaydık ya? Ulan iyi vuruyor he. Adamlar bizim bayağı ekipman almış olmamız lazım demek ki şimdiye kadar arkadaşlar. Normal bir atak puanı değil yani bu. Of. Vuramasınlar diye böyle zikzak mikzak.
Of. Oh be, en azından şeyi bulduk ya. Oğlum buralar nereye gidiyor? Ya bir can ya, bir can ya. Aman şurada can var. Aa! Bu bölüm bayağı uzunmuş arkadaşlar ya. Bu arada ben de heyecandan şey yapamadım yani hani. Öyle düşünün. Tam burada bir şey yok da şurada ne var? Evet, gerçekten ihtiyacım olan şey buymuş gibi. Ya şeyi kaçırdık bu arada. Görevin amacını kaçırdık yani. Saat de on bir kırk dört olmuş. Buradan da geçemiyorum ama ta öbür taraftan mı dolaşacağım yani?
Var mı başka map'te açık yer? Şurası kapalı, şurası kapalı. Ha, şeye gireceğim, tünele gireceğim. Çabuk çabuk çabuk. Daha hızlı koşmak için yeteneğim var acaba? Daha hafif bir silah var mı? Öyle bir şey varmış gibi durmuyor. Oha herife bak, bunu neyle beslemişler böyle falan. Ya biraderim doğru düzgün şey yapsana ya. Lan yanlışlıkla şu canı aldık ya. Bu can bize şimdi lazım değil ya. Hay arkadaş boşu boşuna gitti canım. Oha çok az canım var yalnız ha. Bu dayı var ya beni parçalar parçalar. Aa bu ne lan? Tamam, armory var en azından. Ah. Tamam, bu arkadaşlar, bu adam şarj oldukça böyle şunun arkasına geçe geçe böyle adamı öldüreceğiz. Bu olay bu oyundaki. Artistik yapmaya, risk almaya gerek yok. Artistik yapıp risk alabilecek canım yok yani. Of. Adam öldü mü, ne oldu? Ya işte böyle öldürür. Burada nasıl bir eleman var? Ha. Nereye çıktık acaba şu anda ya?
Tamam, gideceğimiz yön burası zaten. Şu görevi bitirelim. Tamam, ikinciyi de yık diyor. Şunu da dolduralım. Süper. Var mı bir şey? Teşekkür ederiz. Sana nasıl karşılığımızı verebiliriz? Bana grog lazım diyor. Tamam hadi al hadi al yaptı. Kem küm falan filan güzel. Görevi bitirdik. Yani sıfır ölüm diyor çünkü şey arkadaşlar malumunuz. Ee, bir dakika. Proximity Mine. Bofors Marksman. Bofors T iki. Ya şimdi elimizde zaten hafif makinalı olarak silahımız var. Bir de pompalı var ama şimdi ikisi de yakın mesafe. Öyle bir sıkıntı var. O yüzden ben bunu uzak mesafede kullanmak istiyorum. Sıkışınca da el silahına geçeriz. O yüzden şu Marksmanship'i alacağım. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Bir de sniper deneyelim. Ee, bir sonraki bölüme bırakalım artık bir sonraki görevi. Çünkü bayağı süre uzadı. Bir yirmi yirmi beş dakika oldu herhalde. Ee, arada bazı reklamlardan dolayı kesitler olacak. Onlar için artık e, kusura bakmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.